Bakalım. Oh, galiba çıktı. Tamam çıktı. Oh be. 6 yazdı. Yes çıktı. Kim bu? Gizemli. Bir şey diyeceğim. Gizemli iyi. Ender'in bir altı değil mi?
Öğretmenim böğün canlı ders var mı? Öğretmenim zom zoma girdim. EBA'ya da girdim, girilmedi.
Böğün yok. Düneyin vardı.
Muslim.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Луна не знает пути, но летит, но летит к этим звездам. Она не знает этажи и стучит с вопросом кто-то. Снова видно миражи и облака.
Melekler cinayet işlemezler ama sen beni kalbimden vurdun.
Demek hayvanlar da iltifat edebiliyormuş.
Kendi türümden birini görünce dayanamıyorum da.
Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Benim güzel yüzlü papatya. Gel hadi kimin ya. Ne sağına ne de soluna bak. Var bana inadı bırak inadı.
Bu cuma BİM'de.
Döndürür kalbimi çöle. Dediler bu kız neymiş? Dedim felaket felaket.
Durmaz olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten ibaret.
Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Monaco brother.
I know you.
Mercimek.
Ha ha ha, ki ki ki, dost var mı hakiki? Herkes diyor kanki, çok lazım sanki.
I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed. Summon, I'm a human, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative.
Güzel yüzlü papatya. Gel hadi.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Monaco brother.
Just sing this song, so wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design.
Önüm, arkam, sağım, solum sensin be.
Nereden çıktı bu? Parasını kim ödeyecek?
Ay önemli mi Kamil'cim? Ayda 3999 liracık taksitle.
3999 lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. 4000 olsa nasıl öderiz?
Ya sen adam değilsin ya Tuna.
Aa bir canı var. Aa öldü lan. Bitti, maç bitti. Dön. Neyse gülsene sen ya.
Kör olaydım, kör olaydım.
I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my
Bak örümcek.
İyi de ben ne yapacağım?
Öldürsene.
İlk önce sen gördün, sen öldür.
Sen erkeksin.
Sen öyle san.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Osman seni çizdim ha.
Fotosunu at.
Cellat selam selam.
Bir deniz kızı değilim ama
Ez birçime. Ma birçi oğlu birçine bekliysen içeri gel.
Ağa dayının selamı var.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Mercimek.
Karanlığa çak bir kibrit, ruhunu ver, ver ateşe. Omuzunda hayatın yükü, yüzünü dön, dön güneşe. Güneşe bir el ateş ettik, bilmedik kendimizi ettik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Ah nerede biz?
I don't know what you heard about me.
Oğlum köpekler var ya, depremi daha önceden hissedip havlamaya başlıyorlarmış ha.
Tamam da o sivri zekanla bize neden bunu açıklama gereğinde bulundun ki?
Deprem öncesi haber ver diye söylüyorum işte kardeşim.